Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Climb to Win oynuyoruz. O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar bu merdiven oyunlarından birisi. Hemen o zaman videoya geçelim. Ve evet, şöyle ilk merdiveni o bizim için koymuş zaten. Şimdi shift lock var mı? Var. Tamam, çok güzel. Hop, şurada ortadan mı alabiliyoruz sadece? İlk başta zaten öğretiyor bize nereye koyacağımızı göstermek için. Ha tamam, istediğimiz yerden alabiliyormuşuz. Hop. Yararlanamadım. Al şunu. Geldik. Ve benim animasyon birazcık sıkıntı yaratacak. Alayım abi şu ödülü. <laughs> Gelmişken ödül alalım. Ve burada merdiveni geri almak ucuz abi. Alalım o zaman bir kere. Ama gitgide pahalılaşacaktır diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle öyle olacak zaten. Kardeşim bak, ya çek şunu. Heh, tamamdır. Yine çıktık buradan. Şöyle hemen. Evet. Koyduk. Kolayca yirmi metreye çıktık. Diğer oyundan sonra bu açıkçası kolay geldi. Çünkü çok fazla normal sadece yürüyerek yukarı çıkabileceğimiz boşluk var. Güzel gerçekten abi. Ve otuz metreye çıktık bu arada. Ve buraya da geldik. Abi artık öğretme ya, sinirim bozuluyor. Heh. Ya kardeşim tamam, anladık, yeter. O adamın kendi merdiveni değildi galiba. O yüzden oradan gittim, yoksa hayatta gitmezdim. Buradan çıkacağız zaten. Çıkamıyoruz abi, bu ne? Tam olarak yukarıya gitmiyor. Şuradan deneyeceğim.
Abi sorma ayıptır. O merdivenden nasıl çıkıyorsun ya? Çıkalım bundan. Beyler gelin, trollemeyin. Anam merdiven gidiyordu. Abi oradan çıkması gerek bunun ya. Şöyle kenardan mı çıkacağız? Yok abi olmuyor. Nereden çıkacağız dayı? <laughs> Çıkacak yerimiz yok şu anda bu arada. Öyle bir gariplik var. Şöyle mi çıkacağız diğer oyundaki gibi? Yok olmuyor. Biz bir buraya geçelim. O zaman hemen geri döneriz. Ve arkadaşlar yan yol varmış. Onu fark ettim. O yüzden oradan gideceğim. Zaten buradan gitmemizi söylüyormuş. O yüzden hemen buradan gidelim. Meğer öğretici bitmemiş. Sadece yanlış yoldan gidiyormuşuz. Ve şu öğreticiyle merdivenimiz çakışabiliyor. Öyle bir sıkıntı da var. Hop. Aldık. Hemen şöyle geldik. Bu ne diyor? İlk checkpoint'ine ulaştığın için tebrikler. Al ve buraya istediğin zaman dönebilirsin diyor. E checkpoint nerede? Burası mı? Ha yok, burası. Çok saçma olmuş. elli ikide checkpoint gelmesi birazcık saçma. Ve paramız çok iyi bu arada. Bir o zaman merdiven dükkanına bakalım. Neler var? Robux'luyu boş ver. Sarı var, kırmızı var, mavi var. Biliyorsunuz kanalımızın ana rengi mavi, sonra kırmızı. O yüzden şuradaki maviyi almaya çalışacağım. Nerede o? Ha. yedi yüz elli para biriktirip hemen geri döneriz buraya biz. Hızlıca yukarı çıkalım o zaman. Gördüğünüz üzere benim animasyon bayağı bir sıkıntı ediyor. Bu arada hediye var galiba şurada.
Geri dön abi, gel ma- mavi alıyoruz maviyi. İki saniye önce göreydim keşke ya. Neyse geldik. Aldık maviyi. Şimdi mavi mi gelecek? Ha, bir an mavi değil zannettim, mor zannettim. Kazık yedik zannettim. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. elli dokuz metredeyiz bu arada. Bir ödül daha geldi ama sonra alırız. Şu an çıkmaya odaklanalım. Bu videoda bir yüzeri çıkarız zaten. Hop gidiyor, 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 gidiyor. Ve evet. Güzel bir şekilde geldik. Buradan normalde çıkarız. Ve mağaralı bir yere geldik. Abi gitme. Ne gidiyorsun? Ne gidiyorsun ha? Ne gidiyorsun? Heh şöyle. Tamam. Kardeşim bak. Gitme. Tüm paramı bana burada harcatma. Sen koy Mertelen kardeşim. Ben koymam. Evet, adamınki de gitti. Adam geri alabiliyor mu ki? Aldı. Tamam, çok güzel. Buradan ben koyarım. Abi o gidecek duruyordu. Neyse adam önden gitsin, hak etti. Şöyle aldık merdivenimizi. Buradan da aldık. yetmiş beşe geldik bu arada. Sileceksin değil mi? Evet. İnsanların içgüdülerini okuyabiliyor gibi bir şey oluyorum. Kardeşim bak, senin merdivenin gitmesi benim suçum değildi. Abi. Para yok. Para yok abi. Ne yapacağız? Bir çözüm bulmak gerek. Arkadaşlar. Tahmin edin ne oldu? Galiba bir tane kod buldum. Evet arkadaşlar, ucundan nasıl kurtarılır? Adam da gitti. Anam.
Eh. Yavaş yavaş abi. Yavaş yavaş abi. Evet, çok güzel aldık. Boşluk var mı? Varmış. Hop, buradan da geçtik. Ve evet. Nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz galiba. Hemen buradan gidelim o zaman. Çok az kaldı zaten. yüz metreye. doksan metre olduk. Ben yüz metrenin üzerine çıkarız bu video diye düşünüyorum. Haydi o zaman bir sonraki haritaya kadar gitmeye çalışalım. Bu videoda hedefimiz bu olsun. Çünkü burada her yüz metrede bir kamp falan yok. Rastgele tamamen. Hop hadi. Abicim ne gidiyorsun şimdi? Ayıp değil mi? Merdivencik bak, ayıp değil mi? Ve hop geri aldık. Bir daha geri aldık. Abi bu merdiven diğer oyuna göre çok farklı ya. Bir türlü alışamadım. Ama bence sorun yok. Güzel gidiyoruz. Ve evet arkadaşlar, şuradan geçeceğiz. Beyin tabi yeni bastı ama. Ve yüz metreye geldik bu arada. Heh, çok güzel. Gel kardeşim alalım. Tamam. Çok güzel. Çıktık. Ve evet, yeni haritaya geldik galiba. Bu arada arada boşluk var, dikkat. Tamamdır. Çok güzel. O zaman bir checkpoint alalım. Ve yavaştan videoyu sonlandıralım. Hemen checkpoint'i al dedik. Güzel paramız oldu. Hemen şuradan free gifts'ten bir free gift de toplayalım. üç nokta dört K paramız oldu toplamda. Şimdi bir bakalım. Gerçekten çok farklı ya. Şu da giftliymiş galiba. yedi dakika sekiz dakika diyor. Arkadaşlar beni isterseniz şu limited olanı bir alsak mı? Beklesek mi?
Arkadaşlar ben onu bir bekleyeyim. O sırada buralarda falan dolaşayım. Alınca görüşürüz. Ve evet arkadaşlar, bekledik. Ve şöyle merdivenimizi aldık. Bu video iyi bir like gelirse ben diğer merdivenleri de kendim bekleyip alıp gösteririm. Hemen şöyle burada gösterelim. Şu şekilde bir merdiven. Gerçekten güzel. Ben beğendim açıkçası. Neyse arkadaşlar. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye.